Kiğıli markasını zirveye taşıyan Abdullah Kiğıli bin dokuz yüz kırk üç yılında Malatya'da dünyaya geldi. Tekstilci bir aileye sahip olan Abdullah dokuz yaşındayken ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etti. Orta ve lise öğretimlerini İstanbul Erkek Lisesi'nde tamamlayan Kiğıli, on iki yaşında babasının tavsiyesi üzerine dünyanın ilk A V M'si olarak lanse ettiği Kapalı Çarşı'da çalışmaya başladı. Lise hayatının sonlarında babasının rahatsızlanmasıyla ailenin kumaş mağazasını işletmeye başladı. Hızlı bir gelişime giderek altı ay sonra en iyi kalite kumaş satan bir yer haline geldi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstiklal Caddesi'nde Kiğıli mağazasını açan Abdullah Kiğıli, kumaşla birlikte hazır giyim sektörüne de atıldı ve sırasıyla gömlek, pantolon ve triko satmaya başladı. İşlerin iyice büyümesiyle Altın Yıldız'ın sahibi Osman Boyner kendisine telefon ederek görüşmeye çağırdı. Görüşme sonucunda Abdullah Kiğıli, Beymen markasının bayiliğini aldı. Hem Kiğıli hem de Beymen markalarını satan Abdullah harika bir satış oranı yakalayarak Osman Boyner ile ikinci mağazasını açtı. Kar dağıtma konusunda anlaşmazlığa düşen ikili ortaklıklarını bitirme kararı aldı. Bu karardan sonra Kiğıli Konfeksiyon Fabrikası'nı kuran Abdullah Kiğıli son derecede hızlı bir ivme yakalayarak hem üretimlerini hem de ihracatlarını arttırdı. T F F başkanlığı da yapan Abdullah Kiğıli hem üç yüze yakın mağazasıyla hem de dünyaca başarılı on Türk markasının arasına girme hedefiyle hizmet vermekte. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.